Şimdi Suriye askerlerinin gözaltına alındığı haberleri geldi. on sekiz askerin bugün de serbest bırakıldığı söylendi.
Evet. Evet.
Bu gözaltına alınma olayı neden oldu? Yani sahada bir provokasyon hazırlığı mı var sizce?
Muhtemelen sahada ihbar gelmiştir. P K K'lılar Suriye el askerleri kılığında sahada dolaşıyorlar şeklinde. Zaten gözaltına alınmadan önce bu tip bilgiler sosyal medyada paylaşılmaya başlanmıştı. Ve dolayısıyla Suriye'de hangi bölgede kim var? Amerika'nın güdümünde nasıl küçük küçük örgütler var provokasyon yapabilecek? Gerçekten P K K'lıları da giydirebilirler. Ancak ben e, Suriye hükümetinin böyle bir şeye prim vereceğini zannetmiyorum. Yani çünkü çok riskli. Türkiye ile asla şu an e, bir savaş falan düşünmüyorlar, söylüyorlar zaten. Böyle bir siyasal geçiş sürecinde eninde sonunda Türkiye ile işbirliği Suriye'nin lehine gelir.
Bugün Suriye Cumhurbaşkanı Esad'ın açıklaması vardı.
Evet.
Türkiye ile Erdoğan'la da görüşürüm gerekirse dedi.
Evet.
Yani o açıklamalar da artıyor artık son süreçte.
Yani şimdi şöyle, bu uluslararası, biz İngilizlerle Çanakkale'de savaştık. Fransızlarla Maraş'ta, Antep'te falan savaştık. Yani e, dolayısıyla sonuçta şu an diplomati, diplomasi var. Bir şekilde bir diplomasi başlayacak. Ne zamanın başlar onu bilmiyorum.
O askeri birlik oluşuyor mu peki? Siz az önce söylediniz çünkü Suriye, Türkiye askeri olarak da bir yani bir birliğe doğru giden bir süreç oluşuyor değil mi yani Suriye'de bugün?
Yani şöyle, zaten koordineli gidiliyor.
O sürece mi gidiyoruz?
Eğer koordineli gidilmeseydi İdlib'de bugün başka bir tablo ortaya çıkardı. Bu da Rusya, Türkiye, İran'ın birlikte hareket etmesi. Astana süreciyle başlayan bir olay. Yani şu an koordineli gidiliyor.
Ama Suriye'yle de tabii temas var üzerinden koordine.
E zaten Suriye direkt o işin içinde. Yani arka planda istihbaratların görüştüğünü her şeyde zaten ifade ediliyor. Yani mümkün olduğu kadar ne Türkiye ne Suriye çatışmayı istemiyor. İstese yüz kere bunu çatışırdı. Yine bugün Rusya Savunma Bakanlığı'nın sözcüsü Maria Zaharova açıklama yaptı. Dedi ki beyaz miğferliler kimyasal saldırı planlıyorlar. Yeni bir tezgah olabilir şeklinde. Dolayısıyla Atlantik bloğu, Atlantikçiler bu Avrasya bloğunu dağıtmak için her türlü operasyon yapacaklar. Burada da en kolay şey P K K'yı Suriye askeri kılığında sahaya sürmek. Birkaç kişiyi de yakalatabilirler bu anlamda.
Türkiye'yi de Suriye ile karşı karşıya getirmek.
Get, ama gelmez. Gördüğünüz gibi Rusya ile oturdu, anlaşıldı ve bırakıldı geri. Öyle olmadığı anlaşıldı.
Evet.
Doğal olarak.